Her işi sevdayla yaptık, olmaz olanı aşkla yaklaştık. Her kararımızda duygusaldık. İyi ki de yaptık, bile bile yaptık. Bir adam geliyor, haberin var mı? Bir adam var ki sözünün eri. Bir adam geliyor, içimizden biri. Bir adam var ki yok ki daha iyisi.
Beni herkese sorabilirsiniz arkadaşlar. Herkese. Etrafınıza, arkadaşlarınıza, sosyal medyaya, Google'a. Bir kişi benden için kötü diyorsa o kadar iddialıyım. Bir kişi bana oy vermeyin. Ama derlerse ki Ali Başkan düzgün, dürüst, çalışkan, insan ayırmaz, parti ayırmaz, halkın içinde halkla beraber, o zaman oylarınıza talibim. Sizler hepiniz yıllardır ilde yaşıyorsunuz. Sorunların farkındasınız. Ben bunları çözmek için aday oldum. Hepinize sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Mutlu, huzurlu olacak. Bir adam geliyor. Küçüklerini sevecek, büyüklerini sayacak. Bir adam geliyor. Rozeti olmayacak, eşit davranacak.